Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir ve İbrahim Çelikol'dan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir ve İbrahim Çelikol'un e, çok güzel kareleri çekildi ve tesadüfen çekildi bu fotoğraflar. Demet Özdemir'in de gördüğünü e, görüyorsunuz arkadaşlar. Resimden de şaşkın halleriyle bakıyorlar ve e, diğer taraftan İbrahim Çelikol araba kullanıyor ve Demet Özdemir'le çok güzel bir uyum sağlıyorlar. Ve dizide çok yoğun olduklarını ve birlikte çok güzel sahneler yaptığını söylüyorlar. Ama e, reytinglerde çok üst zirveye e, çıkamıyorlar. E, ama yine de e, zirveye yakın, yani e, reytingleri üçüncü, dördüncü, beşinci e, yerlerde duruyor. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Yepyeni gönderiler görmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videomu da beğeniyorsanız lütfen like edin. Hoşça kalın.